Herkese selamlar arkadaşlar. Yenilikler gelmiş dediler. Yeni yollar çıkmış dediler. Ve biz de en son yeni lüks tırımızı da aldık ve koştuk oyuna geldik. Son güçlü yani güzel tırımız Renault'du. Mercedes'i aldık, Scania aldık, işte DAF aldık vesaire vesaire. Hepsini aldık neredeyse. Bir Iveco kaldı almadığım. Bir de MAN kaldı herhalde. Onları da almak istemediğim için almıyorum niyeyse. Ve hoşuma gitmediler şu anda. Renault aldım. Bu tırı da hem beraber yolları görelim. Yeni yollar varmış. Şurada bir sağ ayna yapmışlar. Gördüğüm kadarıyla. Zaten simülatör Bus'ta da vardı bu. Otobüsünde de vardı bildiğim kadarıyla. Kornada bir değişiklik yokmuş Renault'un kornasında. Şöyle orta amblemini sadece boyadım maviye. Geri kısmına bir şey yapmadım. Farları güzel arkadaşlar. Hoşuma gitti. İç donanımı da fena değil. İç donanımı da güzel. Şöyle bir çalıştıralım, gidelim. Bakalım yeni yollar nelermiş, nasıl bir yollar gelmiş, istediklerimiz gelmiş mi? Hep beraber görelim.
Rota oluşturuldu.
Demir metal taşıyacağız arkadaşlar. Yolu bilerekten şöyle hafif uzun seçtim. 400 kilometre falan. Yeni yollar yapılmış deyince dedim belki kısa yolda göremeyiz. Onun için uzun yolda seçtim. 400 kilometre yol gideceğiz. Bakalım neler gelmiş hep birlikte gameplay tadında görelim.
Sola dönün.
Sola dönün.
Arkadaşlar kırmızı ışıkta beklerken sesi kısayım da anlatayım. Renault'da bir şeyi beğenmedim. Ben bir el oynadım. Hızlı kalkış yapamıyor. Mesela benim en sevdiğim tırlarda hızlı kalkış yapan Ford çok hoşuma gitti. Bu arada yeşil yandı. Ford hoşuma gitti arkadaşlar. Ford'un kalkışı güzel. Yol tutuşu da hoşuma gitti. Mercedes'in yol tutuşu Ford kadar hoşuma gitmedi açıkçası. Renault'unki de fena değil yol tutuşu ama kalkışı biraz zayıf yani hızlı kalkış yapamıyor.
Düz devam edin.
Devam edelim. Şu aradaki dağ yolunu ben yeni fark ettim arkadaşlar. Sanki orası yeni gibi geldi. Şu ağaç yoğunluğu falan da böyle hani yeni değil ama bir değişik geldi. Dur bakalım daha neler göreceğiz.
Sola dönün.
Arkadaşlar şu ana kadar bir farklılık göremedim. Yaklaşık 7 dakikadır evet videodayız. 7 dakikadır da yoldayız. Ama şu ana kadar bir farklılık göremedim açıkçası. Hani nerede değişiklikler yaptılar? Belki daha uzun yola gittiğimizde farklı yerlerde olabilir. Hani köy yolu ekledik dediklerinde mesela tomruk taşımacılığında sadece köy yolu var. Diğer taşımacılarda, taşıma alanlarında köy yolu yok. Belki bunda da yeni yol ekledik dediklerinde özel yüklerle atıyorum bir akaryakıt ya da başka bir işte tank şu bu taşıdığında belki farklı yollara seni yönlendiriyor olabilir ama şu ana kadar bir farklılık göremedim. Gene otobana çıktık. Gene sağlı sollu ağaçlar vesaire toprak araziler arasında ilerliyoruz. Şehir içinde sanki ufaktan bir girişte bir dağ yapmışlar gibi öyle bir şey gibi gördüm. Kayalar var gibiydi. Ama onu da bilemiyorum. Tam emin olamadım yani. Belki önceden de varmıştır. Şu tırtırlardan geçtiğimizde tır savruluyordu arkadaşlar. O optimizasyonu düzeltmişler mi bakacağım.
Sağdan çıkın.
Evet, onu düzeltmişler. O düzelmiş. Çok kendini sağa sola sallıyordu, atıyordu. Şu an gördüğüm kadarıyla o düzelmiş. Ya şu tır sesinin sürekli vu diye kafa ağrıtması hoşuma gitmiyor ya. Yani gaza bastığımızda o ses gelse sadece daha hissiyatlı olur bence.
Yani gaza bastığımda da o ses var, bıraktığımda da o ses var. Evet arkadaşlar, neredeyse geldim. Malı bırakmaya yaklaştım. Ama hala bir farklı yol göremedim. Bilemiyorum neler gelmiş. Ya belki şimdi şehir içinde değişiklik yapmış olabilirler. Örneğin şu üst köprü mesela yokmuştur, koymuş da olabilirler. Yani şu anda bilemiyorum ya. Ben yeni yol deyince açıkçası böyle gene kırsal, köy ya da dağ, virajlı böyle zor yollar bekliyordum.
Sola dönün.
Şu anda öyle bir şey göremedim. Neredeyse nakliyemizi de zaten getirdik. Bakalım diğer gameplaylerde rastlarsak sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik gördüğüm kadarıyla aynamız eklenmiş, zaten yazıyordu. O da fena olmamış, güzel olmuş.
Sağa dönün.
En dibi gösteriyor mu? Çok net göstermiyor. Böyle bir hafif bir saydamlık var. Ama fena olmamış. Güzel olmuş. Hiç yoktan iyidir. Renault tırını da Ford'dan bir tık kötü buldum.
Varış noktasına
İnşallah daha iyi optimizasyonlarla, daha iyi güncellemelerle güzel bir şekilde getirirler oyunu. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Teşekkürler.